İyi akşamlar dostlar. 21 Kasım 2024 arkadaşlar, karanlık odada neler oldu? Şimdi karanlık odada ilk önce onun tarifini yapalım bilmeyen arkadaşlar için. 18 ile 18.05 arasında arkadaşlar kapanışta karanlık odası diyoruz. Burada hiç kimse birbirinin emrini göremiyor. Göremediği için arkadaşlar ne çıkarsa bahtımıza gibi bir durum söz konusu. Mesela Etiler arkadaşlar karanlık odaya girdikten ve çıktıktan sonra %2.85 artış kaydetmiş. Bunu söyleyebiliriz. Yani resmen zıplamış gibi bir durum söz konusu. Arkasından baktığımız zaman Ray Sigorta, Baydöner, Obesa, Ebebek, Rubnis arkadaşlar, Berkosan ve Hedef'te arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla karanlık oda %1 ve üzerinde değerlenmiş hisseler olarak karşımıza çıktı. Arkasından en çok azalanlar hisselere baktığımız zaman Metur, MetTR, Paseu, Egepo, İzenerji, Beyaz ve İHEVA'da arkadaşlar karanlık odada eksi kapatan hisseler olarak, daha sonra eksi 1'in üzerine değer kaybeden hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar şöyle baktığınız zaman sağdakiler değer kaybedenler, soldakiler değer kazananlar olarak karşımızda. Buradan kendi hisseniz varsa da en azından bir fikir sahibi olabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.